Zehra neredesin sen? Herkes seni bekliyor. Ne bu surat böyle bir karış? Dedeni ikna edemedin mi?
Yo ettim. Geliyor Ünsal eniştem.
Sorun nedir?
Dedem. Dedem ölmeden önce evlenmemi istiyor benden.
Ben de bir şey sandım. Yeni bir şey yok yani.
Bu defa çok kararlıydı yenge. O kadar kararlıydı ki. Son arzum budur dedi. Ne yapacağım ben?
Bence şimdi bunu düşünmenin sırası değil. Misafirler seni bekliyor. Ekrem Bey'e bak sen. Biricik torununu evlendirmeden öbür tarafa gitmeyecek anlaşılan.